Arapçada atıf, kelime veya cümleleri aynı hükme bağlamaktır. Atıf harflerinden önceki kelimeye ma'tufun aleyh, sonraki kelime ya da cümleye ma'tuf denir. Atıf harflerine bakalım. Vav. Matuf ve matufun aleyh arasında ortak bir yön vardır. F. Matuf ve matufun aleyh arasında ortak bir yön ile birlikte sıra bildirir. Sümme. Daha sonra anlamında. Sıra bildirir. F'den farkı matufun aleyh ve matuf arasına zaman girmiştir. Ev veya yahut anlamında. Seçme bildirir, ihtimallerden birini gösterir. Em, yoksa anlamında. Tercih gösterir. Hatta derecelendirme ifade eder. La, olumsuzluk anlatır. Bel, olumsuzluk anlatır, vazgeçme bildirir. Bilakis anlamında. Lakin, fakat, ancak anlamında. Önceki manayı düzeltir. Asıl dikkat etmemiz gereken nokta, matuf ile matufun aleyh arasındaki şu uyumlardır. Matuf, matufun aleyhe irab bakımından uyar. Örnek verelim. Câe Zeydun ve Aliyyun. Burada matufun aleyh fail olup merfu olduğu için matufumuz da ona irabta uymuştur. Eğer matuf ve matufun aleyh fiil ise aynı fiil türü olmalıdır. Mazi, muzari ve emir. Örnek verelim. Ketebe ve qara'e Aliyyun. Burada matufun aleyh mazi fiil olduğu için matufumuz da ona uyup mazi fiil şeklinde gelmiştir. Matuf ve matufun aleyh aynı cümle türünde olmalıdır. Burada ise örneğimizde matufun aleyh bir fiil cümlesidir. Ve ona uyan matufumuz fiil cümlesi şeklinde gelmiştir. Zehebe Zeydun ve câe Aliyyun.